Merhabalar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün ilk önce geçen ders vermiş olduğumuz soruların cevaplarını kontrol edeceğiz. Asistanım e, cevaplamış soruları. E, Strana, мой, моя, моё kullanacaktık. Страна dişi cinsi olduğu için ülke demekti biliyorsunuz. Моя страна olmuş. Это моя страна demiş. Evet, дом мужской род yani erkek olduğu için мой, моя, моё'den erkek olanı alıyoruz. Это мой дом oluyor. Aferin, şöyle tik atalım öğrencimize. Asistanım süper bu konuda. Комната oda demektir. Это boşluk комнатayı мой, моя, моё'den моя ile tamamlamış. Çok doğru. Dişi cinsi olduğu için buraya dişi cins kullanılır. E, окно ise dördüncü sorumuzda это моё окно olmuş. Средний род olduğu için e, nötr kullanmışız. Средний род nötr. Друг мужской род olduğu için это мой друг da doğru olmuş. Evet, beşte beş yapmış asistanım. Tebrik ediyoruz. Şimdi bu мой, моя, моё yaptık. Biz e, твой, твоя, твоё diye devam edeceğiz. Fakat bunların soruları nedir? Ben bunların sorularını yazmak istiyorum. Öncelikle size bu benim evim derken bu kimin evi diye nasıl soracağız? Bakınız sorularımızda yine tabii ki cinslerine göre чей, чья, чье. Bu kimin demektir? Чье это окно. Fark ettiyseniz kelimem средний родsa sorum da средний род olacak. Чье это окно ne diyelim? Senini kullanacağız bugün. Senin neydi? Твой, твоя, твоё. Bu твоё окно. Rusça'da sıfatlar isimlere göre çekilirler. Средний род olduğu için bunun sıfatı da средний род olmuştur. Soralım. Чей это журнал? <clears throat> Jurnal yeni bir kelime. Dergi demek. Чей это журнал? Yine senini kullanacağız. Hangi e, cinsini kullanacağız? Это твой. Evet. Мужской роду kullanacağız. Çünkü jurnal мужской род. Sessiz de bitiyor bakın. Твой журнал. Чья это Доска. Доска. Görebiliyor musun asistanım? Доска, şu jurnalın u'sunu silelim. Tahta demek. Hangi cins? A ile bittiği için dişi cins. Zaten çiyadan da biz bunun dişi olduğunu anlıyoruz. Bu kimin tahtası? Şu tahtayı kastediyoruz доска derken. Это senin diyeceğiz. Твоя. Твоя доска. Evet, soru kalıplarını da böylece öğrenmiş olduk. Чей, чья, чье. Bakın bunlar мягкий знак. Чей, чья, чье. Kimin demektir. Kimin soruları. Şimdi bunları gördük. Мой, твой gördük. Его, её'yu de içeren bazı basit sorular yapalım. Ama bunların cevaplarında evet ya da hayır diye verelim. Mesela <clears throat> Это его кошка. Кошка kedi demek. Dişi kedi farkındaysanız. Кот da erkek kedidir. Это его кошка. Rusça'da soruyu soru işaretiyle verirsiniz. Eğer ben buna nokta koysaydım это его кошка. Bu onun kedisi olurdu. Ama soru işareti koyduğumda это его кошка. Bu onun kedisi mi olur. Mı mi eki olmadığı için sadece bir soru işaretiyle bunu halledebilirler. Evet, buna nasıl cevap vereceğiz? Evet ya da hayır diye cevap vermemiz gerekiyor. Evet, да, это его кошка. Да bulmacalardan da bildiğimiz üzere evet demektir. Hayır, o onun kedisi değil nasıl diyeceğiz? Нет, это не его кошка. Sığdırdım. Evet, burada hayır demektir нет. Bu da ni de olumsuz yani değil. Hayır, bu onun kedisi değil. Olumlu ve olumlu cümle, e, olumsuz cümleleri böyle yapıyoruz. Bir tane de iyi öyle örnek verelim. Onun demekti bu erkek için biliyorsunuz. Şimdi bir tane de dişi için verelim. Это ее сумка. Сумка kadın çantası demektir. Zaten ее de onun derken kadın olduğunu anlıyoruz. O kadının çantası mı? Yine buna olumlu olumsuz iki cevap verebiliriz. Да, это ее сумка. Evet, bu onun çantası. Hayır, это не ее сумка. Cümleye devam edebilir miyim? Это моя сумка. Bu benim çantam.
Her zaman öğrencilerime de söylediğim gibi Rusça çok ahenkli bir dildir. Kendisi hangi cinsse onun sıfatı da mutlaka ona uyacak. Красивая, русская девушка gibi. Evet. Olumlu, olumsuz cümleleri kurmayı da böylece öğrendik. Geriye kim kaldı? E, мой, твой, его, ее yaptık. Наш, ваш, их'e geldik. Hemen onlarla ilgili de birer cümle kuralım. Hatta ben size sorayım isterseniz. Asistanım mı yapsın ki ben mi yapayım? Bunu neyle yapalım? Yanına mıy koyalım. Mıy biz demek biliyorsunuz. Bu boşluğu mıyla nasıl doldurabiliriz? Bu bizim masamız diyelim. Nasıl diyeceğiz? Buralar bizim. Hadi ne diyorduk? Naş naş diyorduk değil mi? Это наш стол. Bakınız мужской род olduğu için наш da hiçbir ek almadı. Мужской род oldu. Sonra başka bir alıştırma daha yapalım. Sandalyeyi kullanalım. Bunu da öğrenmiştik. Вы öznesini kullanalım. Buraya nasıl getireceğiz? Bu sizin sandalyeniz derken ваш kullanacağız. Книга yı kullanalım. Dişi cinsi olduğu için. Yine мы. Мы neydi? Наш oluyordu değil mi? Книга da dişi cinsi olduğu için наш ne hale dönüşecek? Наша. Это наша книга olacak. Bir sonraki cümlemizde yine вы'yı kullanalım. Кресло koltukta hatırlıyor musunuz? Bunu yine ваш'la kullanalım. Вы yani. Söylemiş oldum. Ваш'ı nasıl çekeceğiz средний род? Это ваше кресло. Ваше кресло. Bakınız средний род ваш, ваша, ваше idi. Ваше'yi средний род olarak yazdık buraya. Bir tane daha örnek yapalım. Güzel bir kelime istiyorum. Преподаватель yazsam öğrenebilir miyiz? Yazalım. Boşluğumuz yok, yazmayalım. O zaman karandaş her zamanki kurtarıcımız. Karandaş. Karandaş hangi cins? Erkek yani мужской род. Это e, öznemiz ne olsun bu sefer? Они. Onların kalemi diyelim. Onların kalemi için neyi kullanıyorduk? Üçünde de, üç cinste de они aynı şekli alıyordu. Это их карандаш.
Az önce de bahsetmiş olduğum üzere bu normal cümleleri ben bir e, işaretle soruya çevirebiliyorum. Это наш стол. Bu bizim masamız. Это наш стол. Vurguyla bakınız hemen bir soruya dönüştük. Это ваш стул. Bu sizin sandalyeniz. Это ваш стул. Bu sizin sandalyeniz mi? Это наша книга. Bu bizim kitabımız. Это наша книга. Bu bizim kitabımız mı? Hemen soru haline getirdik. Это ваше кресло. Это ваше кресло. Bu sizin koltuğunuz mu? Это их карандаш. Это их карандаш. Hemen soru haline getirdik. Soru sormak Rusça'da çok basitmiş demek ki vurguyla soruyu halledebiliyoruz. Evet, ödev isteyenler hemen ödev verelim şuradaki alıştırmalarımızdan. Çok güzel kitaplarım var. O yüzden Это дверь. Дверь kapı demektir. Мягкий знакla biter ve dişi cinstir. Это мягкий знакla bitenler dişi de olabiliyorlar, erkek de olabiliyorlar. Biz bunları sözlükten bakarak anlayabiliriz. Sözlükte двер'in karşılığını yazarken iki nokta üst üste koyar, J yazar. Bu женский род demektir. Словарь mesela. Словар'a bakarsak sözlükten yanında böyle bir işaret olur. Bu da мужской род demektir. Словарь sözlük demektir ve e, erkek cinstir. Hemen buraya словарь da yazalım. Bugün de birkaç kelime öğrenmiş olduk. Bu kelimeleri lütfen ezberleyiniz evde. Муж, koca demektir. Tabii ki erkek cins. Жена, eş demektir. Kadın olan eş. Ee, o da A'dan belli olduğu üzere dişi cins. Evet, это дверь. Bunu hangisiyle kullanalım? Buna мы diyelim. Это словар'a вы diyelim. Это мужа их diyelim. Ee, они diyelim pardon. Cevap söyledim. Değiştiriyorum hemen. Ты diyelim. Senin kocan olsun. Buna da e, on diyelim. Onun eşi olsun. Evet, bu boşlukları dolduruyorsunuz ve bir sonraki dersimizde görüşüyoruz. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen çalışın, kelimeleri ezberleyin, sözlükten de ufak ufak bakmaya çalışın. Sizleri çok seviyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.